Merhaba arkadaşlar, hepinize hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum. DERLÜKS Deri Sanayi ve Ticaret AŞ'nin bağlı ortaklığından yeni bir iş ilişkisi açıklaması geldi. Hatta özet bilgiye baktığımız zaman bağlı ortaklığımız Vizyon Pazarlamanın Koska Helvalarının Türkiye distribütörlüğünü üstlenmesi şeklinde bir özet bilgi vermişler. Açıklama kısmına geldiğimiz zaman şirketimiz %100 bağlı ortaklığı Vizyon Global Tüketim Malzemeleri Pazarlama Sanayi Ticaret AŞ Koska markası ile helva, lokum vesaire diğer gıda ürünlerini üreten Mahir Gıda Sanayi ve Ticaret AŞ ile Türkiye genelini kapsayan bir bayilik ve dağıtım anlaşması imzalanmıştır. Bu anlaşmanın hayata geçmesiyle birlikte bağlı ortaklığımızın yıllık cirosuna 2020 rakamlarından %16'sına denk gelen 20 milyon TL civarında olumlu bir etki yapması beklenmektedir. Ciroyu da etkiliyormuş. Hayırlı olsun diyelim DERLÜKS Deri için. Zaten kamu aydınlatma platformunda bu haberi detaylı olarak da inceleyebilirsiniz ve şayet böyle videoların da gelmesini isterseniz kanalı beğenip abone olmayı unutmayın. Herkese bol kazançlar diliyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.